Bildiğimiz kadarıyla dünya üzerindeki en zeki varlıklar biziz. İnsanoğlu binlerce yıldır var olduğu bu mavi gezegende sürekli ileri gitmek için çabaladı. Varoluşunun ilk dönemlerinden beri içindeki yok etme güdüsünü bir türlü dizginleyemeyen insanoğlu bir mucize olmadığı takdirde bu gezegende kendini yok etmeye mahkum görünüyor. İnsanlığın yok olması için birçok sebep sayabiliriz. Ama inanması güç gelse de bu sebeplerden biri teknolojik gelişmeler olabilir. Böyle bir şey nasıl olabilir diyorsanız bu video tam size göre. Videoya geçmeden önce kanala abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Robotlar bugüne kadar bizlere üretim alanında yardım eden, bazen de bak nasıl düştü ya diye gülünen makineler oldu. Genellikle yazılımlar ve sensörler aracılığıyla çalışan robotların hızla geliştiğini bilmeyenimiz yoktur. Peki ya bu robotlarda epey ileri seviyeye ulaşıp onları bilinç sahibi bireyler yapmaya başlarsak? Bu sorunun fantastik cevapları üzerine belki yüzlerce, belki de binlerce kitap, dizi ya da film bulabilirsiniz. Eğer bu eserler size gerçekçi gelmiyorsa bir kez daha düşünün. Çünkü dünyanın en zeki insanlarının öngörülerine göre bilinçli robotlar üretmek insanlığın sonu olabilir. Bizden çok daha zeki olma potansiyeline sahip olan robotlar umarız hayatımıza renk katmaktan öte geçmezler. Telepati kelimesi bir kimsenin kafasından geçenleri ya da çok uzakta geçen bir olayı arada hiçbir araç, duygusal hiçbir bağlantı olmaksızın algılama yeteneği şeklinde tanımlanır. Şimdilik bu yeteneğe sahip olduğunu söyleyen birçok kişi olsa da bilimsel olarak bu yeteneğin varlığı kanıtlanabilmiş değildir. Görünen o ki telepatiyi tam olarak beceremesek de teknoloji yardımıyla bu yeteneğe kavuşabileceğiz.
Fütüristler bu teknolojiye önümüzdeki yirmi yıl içerisinde erişeceğimizi tahmin ediyor. Beyne takılacak bir çip yardımıyla başkalarıyla telepatik iletişim kuracağımız günler çok uzak görünmüyor. E bunun neresi insanlığı yok eder diyecek olursanız sizlere hacker gerçeğini hatırlatmak durumundayız. İnternete bağlı her sistemin potansiyel olarak hacklenme ihtimali olduğunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Yaygınlaşmış bir elektronik telepati sisteminin canı sıkılan hackerlar tarafından kötüye kullanılarak dünyayı kaosa sürükleyebileceğini tahmin etmek hiç de zor olmuyor. Barış, kardeşlik ve huzur bizler için çok önemli kavramlar. Peki bu kavramlar sosyopat ya da psikopat dünya liderlerinin ne kadar umrunda? Açıkçası dünyanın son durumuna göz attığımızda bu kavramların çok umursandığını göremiyoruz. Teknoloji dünyasının genetik bilimine ne derece odaklandığını son yıllarda açıkça görüyoruz. Genellikle insanoğlunun iyiliği için araştırıldığı iddia edilen gen haritaları maalesef büyük bir riski de beraberinde getiriyor. Tıpkı atomun parçalanabildiğinin bulunmasının ardından atom bombalarının üretilmeye başlanması gibi gen haritaları üzerinde ustalaştıktan sonra gen silahları üretilebileceğini kolayca tahmin edebiliyoruz. Psikopat bir liderin kendi ırkını etkileyemeyecek bir genetik silah üretmesi halinde yaşanacak senaryoyu düşünmek bile istemiyoruz. Zihninizi sanal dünyaya upload edebildiğinizi düşünün. Aklımıza hemen uçmak, sonsuz bir evrende keyif çatmak, gerçek dünyada yapamadıklarımızı yapmak gibi fikirler geliyor değil mi? Bizim de aklımıza bunlar geliyor ama sanal gerçeklik kavramının bir de karanlık yüzü var. Sanal hapishaneler. Gerçek dünyada geçen bir yılı sanal bir dünyada bin yıl gibi yaşayabilirsiniz. Bu doğrultuda bir suçluyu sadece bir yılda bin yıl hapis yaşayacak hale getirebilir. Ağırlaştırılmış müebbet kavramını gerçek anlamda kanunlara yansıtabilirsiniz. Suçlular cezasını çeksin, ona bir itirazımız yok ama bu teknolojinin kötüye kullanma ihtimalini göz ardı etmemek gerekiyor. Umarız bir gün sanal bir hapishanede zihinsel hapis deneyimi yaşamak zorunda kalmayız.
İnsansız hava araçları ya da bilinen kısa isimleriyle İHA'lar şu anda birçok sektöre hizmet veriyor. Özellikle giderek teknoloji gündemindeki etkisini arttıran dronlar hem kamera çekimlerinde hem de lojistik sektöründe önemli bir yer edinmeyi başardı bile. Peki bu insansız araçlar bir gün tepemize bombalar yağdırmaya başlarsa şaşırır mıyız? Elbette ki şaşırmayız. Geleceğin savaşlarında insanların sadece kumanda ya da bilgisayar başında olacağı, çok gelişmiş ülkelerin az gelişmiş ülkeleri çok kısa süre içerisinde kolayca yok edebileceği tahmin ediliyor. Teknolojinin gelişme aşamasında bize eğlenceli görüntüler sunan dronlar yakın gelecekte bizi mermi manyağı yapar mı bilmiyoruz ama senaryoyu düşünmek bile kanımızı donduruyor. Dronları, İHA'ları, insansız yönetilebilen tankları ve füzeleri şimdilik unutun. Şu anda beterin beteriyle karşı karşıyayız. Nanobot olarak bilinen çok küçük boyutlu robotlar iyiye kullanıldığı takdirde nice hastalığın tedavisinde kullanılacak. Ancak kötüye kullanılması durumunda bu teknoloji tam anlamıyla insanlığın sonunu getirmeye hazır görünüyor. Birçok filme ve kitaba konu olmuş nanobotlar eğer üretilirse kötüye kullanılmamaları için bolca dua etmemiz gerekecek. Gözünüzün göremeyeceği kadar küçük nanobotların yaşam alanınıza salınması halinde kabusa hazır olun. Çünkü onlar size yaklaştığında gazeteyi kıvırıp vurarak duvara yapıştırma şansınız olmayacak. Yine iyiymiş gibi görünen fakat derinlere inildiğinde büyük risk içerdiği fark edilen bir teknoloji karşınızda. İnsan zihnini dijital ortama aktarmak ilk düşündüğünüzde size harika geliyor olabilir. Bu teknoloji sayesinde ölmüş yakınlarınızın sanal yansımalarını üretebilir, kendinizi bir bakıma ölümsüz hale getirebilirsiniz. Peki bu teknoloji doğrultusunda dünyayı yok etme ateşiyle yanıp tutuşan bazı liderlerin hayata geri dönmesi ihtimali ne olacak? Her iyinin içinde bir kötü bulmayı başaran insanoğlu elbet bu teknolojiyi de kötüye kullanmayı bilecektir. İyisi mi biz hiç bu uçuk teknolojilere bulaşmadan gerçek dünyamızda temiz temiz yaşayalım. İnsan zihninin dünyaya verdiği zararı en azından şimdilik kontrol altında tutalım.